Hello! Efekan'ın maceralarının 12. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkamda farklı bir sınıf var arkadaşlar. Çünkü Efekan an itibariyle ilkokula geçmiş bulunmakta. Ve emin olun okulları çok sevdiği için bugün ekstra heyecanlı. Yani buna inandınız mı pek bilmiyorum ama. Ve ayrıca bu bölüme en az 200 bin beğeni gelirse Efekan'ın arkadaşları Efekanlar'da yatıya kalmaya gidecek. O yüzden videoya en az 200 bin beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kanala mutlaka abone olup tabii ki bildirimleri de açıyorsunuz. Bu sayede bana destek olursanız çok sevinirim. O halde hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Efekan, hadi kalk okula geç kalacağız. Aa, nerede bu çocuk? Gitmeyeceğim. Ne demek gitmiyorsun canım? Hadi gel.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, istemiyorum.
Aa, olmaz. Hadi ilkokula başlıyorsun, bebek gibi davranma.
Kuku.
Tamam bak, anaokuluna nasıl gittiysen ilkokula da öyle gideceksin.
Ya kaç kere gideceğim, bıktım. Evde Gumball izlemek istiyorum.
Daha yeni başlıyorsun canım. Bunun ilkokulu var, ortaokulu var, lisesi var. E bir de sonra üniversitesi var.
Yani kaç gün var?
15-16 yıl falan.
Ne? Hayır!
Sessiz ol. Eğer yıl sonuna kadar gidersen sana oyun konsolu alacağım.
Peki kabul.
Al bakalım şapkanı. Şu çantayı da tak.
Yeni çanta.
Herhalde beslenmeni de koydum içine.
Gün ne yapacağız? Ders yapar mıyız?
Eğer ciddi bir öğretmene denk gelirsek ilk gün ödev bile verilmiş. Abim öyle dedi.
Gerçekten mi?
Evet, hatta hepimizi tahtaya kaldırıp sözlü sınav bile yaparmış.
Sınav ne lan?
Not sistemi. Eğer düşük alırsan sınıfta kalırsın.
Nasıl yani? Sınıfta mı yatıya kalacağız?
Of, hayır sümüklü çocuk. Yani birinci sınıfı kalırsan tekrar okursun. Sonra tekrar, sonra tekrar ve tekrar kalırsan tekrar.
Ben böyle sistemin ta...
Geldik mi?
Sonunda.
Geldik. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Gelin bakalım, hadi içeri girelim.
Merhaba öğretmenim.
Hadi Efekan gel.
Siz gidin tamam. Ben bağcıklarımı bağlayacağım. Gidiyorlar, gidiyorlar, gittiler.
Ya ne yapar biliyor musun?
Evet çocuklar, okulun ilk gününe hoş geldiniz. Sen, ben Efekan'ın abisiyim. Şimdilik otur bakalım, 15 dakika sonra çıkarsın. Tamamdır peki. Evet arkadaşlar, herkes kendini tanıtsın bakalım. Öğretmenim ben Emir. İstanbul'da yaşıyorum ve en sevdiğim şey PlayStation oynamak. Demek öyle. Bunu söylemen iyi oldu. İlkokula geçtiğine göre tablet, PlayStation gibi şeyleri birazcık azaltman gerekecek. Bu yüzden ailelerinizle şimdiden konuşmam lazım belli ki.
Sınıfım nerede? Sınıfım nerede acaba? Burada kaybolamam. Bir yazıyor. Kesin burasıdır. Burası nasıl bir... Oh.
Oo, hoş geldin, hoş geldin. Geç otur.
Kendimi tanıtayım. Piyano çalabiliyorum, okuma yazmayı tek başıma öğrendim. Çok güzel resimler çizebiliyorum ve 3 ve 4'ü çarpabiliyorum.
Asıl şovcu sensin Senacık.
En azından senin gibi osura osura ağlamadım.
Sizler peki? Öğretmenim biz figüranız. Hı hı. NPC gibi bir şey, sınıf kalabalık olsun diye. Yeni yetişen kuşak çok farklı. O zaman ne yapıyoruz? İlk gün ilk dersimizi işliyoruz. Öğretmenim ilk günden ders olmaz. Abim öyle söyledi.
Hayır dersler, hayır dersler, hayır dersler, hayır dersler.
Derslere hayır, derslere hayır. Susun, sessiz. Senacığım sen okuma yazmayı biliyordun madem. Bak burada isim listeleriniz var. Her konuşana bir tane çarpı atacaksın, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Öğretmenin yardımcısı oldum.
Ayrıca 5 çarpıyı geçen olursa akşam etütüne kalacak.
O ne demek?
Normalde okuldan 4'te çıkıyorsunuz. Fakat etüde kalırsanız 6'da çıkmış olacaksınız. Yani bu ekstra 2 ders daha anlamına geliyor.
Ayvayı yedik.
Burası nasıl bir yermiş böyle ya? Ben anaokuluna dönmek istiyorum.
Bebek misiniz siz? İkinize de çarpı atıyorum. Konuştunuz.
Ne?
Ben konuşmadım.
Öğretmenim yine konuştu. İkinci çarpı.
Senacığım sen de abartma.
Defterim tabii ki futbollu. Ronaldo mu Messi mi?
Evet, şimdi tahtaya yazıyorum. Hangi harf tahmin ediyorsunuz? Bu hangi harf?
Oh!
<laughs> Aferin, aferin, doğru bildin. Herkes tekrar etsin bakalım. Aa, aynen öyle. Bu hangi harf? Aferin, aferin. Arkadaşınız tekrar edin bakalım. Aynen öyle. Şimdi bir tane daha yazıyorum. Peki bu gördüğünüz hangi harf?
Kıldım ya.
Harika, harika, müthişsin.
Hepsini nasıl bilebiliyor ya? Ben bile bu kadar hızlı yapamadım.
Yetenek.
Beni gerçekten şaşırttın, çok doğru. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Burada olduğunu söylemeyin.
Evet çocuklar, şimdi ne zamanı? Yemek zamanı.
Yaşasın yemek saati. Çok acıktım.
Ve ilk güne özel herkes beslenme kutusunu birbiriyle değiş tokuş yapsın bakalım. Değiştireceğiz mi? Ama neden? Paylaşmayı öğrenebilmek için.
Peki herkes açsın bakalım. En güzeli kimse onunla değiştireceğim.
Tabii tabii, çok beklersin.
Öyle bir şey yapmak yok. Hadi bakalım değiştiriyorsunuz. Oo.
Hiç fena değil. Uzun zamandır annem çikolata yememe izin vermiyordu.
Bu ne ya?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Sana salata mı geldi? <laughs>
Ama bu ot yemek değil ki. Bunu sadece inekler yer.
Annen sana hiç sebze yemen gerektiğini söylemedi mi?
Söyledi ama ben yemedim.
İyi halt ettin.
<laughs> Nasılmış Efekan?
Çok kötü.
Yemeklere öyle denmez. Evet. Hem onu bulamayanlar da var. Tüm hepsini yiyin bakalım.
Çilekli süt mü olur? Süt dediğin çikolatalı olur. Ağzının tadını biliyormuş.
Burada kimin abur cuburu varmış?
Ve bugünlük son dersimize giriyoruz. Matematik. Oo, en sevdiğim. Demek seviyorsun. 3 artı 7. 10, 10, 10. Vay süper. Efekan, o zaman seninle de şimdi bir hızlıca matematik yapalım. Diyelim ki sana 4 tane kedi verdim. 3'ünü geri aldım. Geriye kaç kedin kalıyor?
2.
Hayır hayır bak şimdi. 4 tane kediyi sana veriyorum. 3'ünü de geri alıyorum. Kaç tane kedin kalıyor?
2.
Peki şöyle yapalım. 2 kedi veriyorum, birini geri alıyorum. Kaç tane kedin kalıyor?
Ya 2.
2 tanesini verip birini de geri alırsam bir kedin kalıyor. Nasıl 2 tane olabilir?
Çünkü zaten bir kedim var. Hatta bize geliyor, mama bile veriyoruz.
Çocuk şimdi bu durumda akıllı mı? Sanırım öyle. Nereye?
Çöp atacağım.
Anaokulunda nasıl öğrendim bilmiyorum ama biz ilkokulda izin almadan kalkmıyoruz.
Öğretmenim alın.
Kurtulduk, kurtulduk, kurtulduk.
Aileleriniz yavaş yavaş geliyor. Hepiniz de alabilirsiniz. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz kankalar.
Abi!
Sen hariç Efekan.
Hı?
Adın konuşanlar listesinde tam 14 kere çarpılanmış.
Görüşürüz Efekan.
Hayır, hayır. Ya ben eve gitmek istiyorum.
Gideceksin tabii. Ama 2 saat sonra.
Hayır!
Oğlum yapma lan, geç şuraya.
Hay Allah'ım yavaş. Çatladın çatladın. Hoş geldiniz.
Tablet, tablet.
Nasıl geçti okul?
Oğlum yavaş, kaçmıyor tablet.
Tablet krizi gelmiş belli. Anne yalnız ben buna bir daha okula gitmem, baştan söyleyeyim.
Ben bir şuna çıkıp bakayım.
Okul bitti. Kurtuldum, kurtuldum.
Şş, Efekan, güzel geçmiş işte, abin anlattı.
Hı, sorma.
Bak eğer bu videoya en az 200 bin beğeni gelirse